Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle Türk İslam Medeniyeti tarihinin 6. testini çözüyoruz. Birinci sorudan başlayalım gençler sizlerle. Demiş ki Türklerin İslam dinine girişini aşağı durumların hangileri geciktirdiği söylenebilir? Emevilerin mevali politikası takip etmesi, yani ırk ayrımı yapması, Arapları üstün ırk olarak görmesi. Bu olabilir. Abbasilerin Türkleri ordu ve bürokrasiye görevlendirmesi. Arkadaşlar bu hızlandırıcı bir etkendir, geciktirici değil. Talas Savaşı'nda Çin ordularına karşı Türklerin Abbasileri desteklemesi. Arkadaşlar bu da hızlandırıcıdır. O yüzden cevabımız yalnız 1, yani Adana. İkinci soruya geldiğimiz zaman ise arkadaşlar şöyle yaklaştıralım. Orta Asya'da ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanların kuruluşunda etkili olan Türk boyları arasında aşağıdaki hangisi söylenemez? Biz bunları arkadaşlar Karluk, Yağma, Çiğil ve Tuş olarak söyledik. Kırgız ise arkadaşlar bir Türk devletidir ve destanı olan dünyanın en uzun destanı Manas destanı vardır. Şimdi üçüncü soruya gelelim. Bakalım. Türkler İslamiyet'ten önce göçebe yaşamın etkisiyle zaman içerisinde farklı dinlerine inanmışlardır. Türklerin benimsediği aşağıdaki dinlerden hangisinin diğerlerinden daha çok taraf bulduğu söylenebilir? Arkadaşlar İslamiyet öncesi Türklerin en büyük dini gök tanrıdır. Burada Hristiyanlığı seçen dinler var mıdır? Evet. Bunlar Avrupa'da kurulan Türk devletleri. Bunlar hangileridir? Avarlar, Avrupa Hun Devleti, Macarlar, Musevilik Hazarlarda, Maneizm ise Uygurlardadır arkadaşlar. Ama bir devlet Hristiyanlığı benimsemişse bilin ki o Orta Asya'da kurulmamıştır, Avrupa'da kurulmuştur. Dördüncü soruya bakalım. Türklerin İslam inancını kabul etmelerinde İslam inancındaki anlayışların hangileri etkisinden söz edilebilir? Cihat anlayışı kesinlikle var arkadaşlar. Türklerdeki cihan hakimiyetiyle eşdeğerdir. Ahlak Türklerde de İslamiyet'te de kabul edilen bir şeydir. Temizlik keza arkadaşlar üçüncüde de vardır. O yüzden cevabımız Edirne. 1, 2, 3. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu arada lütfen videoları sonuna kadar takip etmenizi istiyorum. Beşinci soru. Kuzey Afrika'da İslam inancını benimseyen Berberiler bu dinin etkisiyle ulusal kimliklerinden uzaklaşıp Araplaşmalarına karşı Müslüman Türkler ve İranlılarda böyle bir durum görülmemiştir. Bu duruma aşağıdakilerden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Arapların Türkleri asimilasyon uğratması kabul edemeyiz arkadaşlar. Türk ve İran kültürünün daha güçlü olması bunların kültür olarak Araplaşmasını engellemiştir. Bunu kesinlikle gösterebiliriz. Türklerin İslam'ı daha geç kabul etmesi arkadaşlar bunu da gösteremeyiz. Bu yüzden cevabımız yalnız 1.
Evet arkadaşlar, gelelim 6. soruya. Bu arada 5. soruda yalnız 1 demişim, yalnız 2, kusura bakmayın. 6. soru demiş ki Türkler 8. yüzyıldan itibaren yani 700 ve 800 yılları arasında İslam inancını benimsemelerinin ardından bu dinin önemli mimarlarından birisi olmuştur. Bu durum aşağıda hangisi kanıt oluşturamaz? İslam kültürü ve medeniyeti geliştirmişlerdir. Evet arkadaşlar, yüzlerce örneği var. İslam dünyasına karşı yapılan saldırıları engellemişlerdir. Yani Haçlı saldırılarını engellemişlerdir. İslam inancıyla geniş kitleleri tanıştırmıştır. Evet arkadaşlar, bunu Kuzey Afrika'dan tutun arkadaşlar. Avrupa'nın Orta Avrupa'ya kadar devam etmişlerdir. Fetih alanlarında bu dinin mabetlerini inşa etmişlerdir. Tekke, zaviye, türbe, cami, külliyeler. Ama gök tanrı inancıyla İslam inancına örtüşmüşlerdir. Arkadaşlar bu oluşturulamaz. Bilginiz olsun. Şimdi devam edelim. 7. soru. Demiş ki Karahanlı ordusu sadece Türklerden oluşurken aynı zaman diliminde yaşayan Gazne ordusunda farklı etnik unsurlar yoğunluktaydı. Gazne ordusundaki bu farklılığın temel nedeni nedir? Arkadaşlar biz bunu söyledik. Anlattığımız şey şuydu. Karahanlılar Orta Asya'da, Gazneliler biraz daha Afrika civarında vesaire kuruluyordu. Özür diliyorum, Afrika dedim. Afganistan dilim sürçtü. Bunun nedeni ise arkadaşlar kuruldukları coğrafyada Türk olmayan unsurların olmasından kaynaklıdır. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa. Şimdi şöyle biraz küçültelim. Test 6'nın devamına gelelim. Bir dakika. Test 6'nın devamı da burada. Evet gençler, dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Sadece odaklanın sorulara. Odaklandığınız zaman rahatlıkla çözebileceğiniz sorulardır. 8. soru. Şimdi bir harita var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Abbasiler, Gazneliler ortak çağdaş dönemde. Bu haritaya göre Gazneliler Abbasilere çağdaştır. 1'e ulaşabiliriz. Sınırları Hint Okyanusu'na kadar uzanmıştır. Evet, Hindistan'a kadar uzanmış. Agra ve Delhi'yi görüyoruz arkadaşlar. İslam'ı Anadolu'ya yaymışlardır. Arkadaşlar İslam Anadolu'ya yaymış diyemeyiz. İslamiyet'i Afganistan'a yaymıştır. Gazneli Mahmut 17 tane sefer yapmıştır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı. 9. soruya geldiğimizde aşağıdaki savaşlardan hangisi Türk-Arap ilişkileri bakımından bir dönüm noktası teşkil etmektedir? Arkadaşlar cevabımız Talas Savaşı 751 yılı Abbas ile Çinler arasında yapılmıştır. Türkler bu savaşta Arapların yanındadır, Abbasilerin yanındadır. Ve bu saatten sonra Karluklar kitleler halinde Müslüman olmaya başlıyor. Bilginiz olsun. 10. soruya geldiğimiz zaman ise Karahanlılardaki uygulamalar hangileri eski Türk geleneklerini İslam'dan sonra da devam ettirdiklerinin göstergesidir? Devleti Doğu ve Batı olarak ayırması İslamiyet öncesinde vardır. Karahanlar'da varsa evet devam ettirdiğinin göstergesidir. Hükümdarların gazi, mücahit unvanı kullanması arkadaşlar bunlar İslami ünvanlardır. Bu yüzden bu bir gösterge değildir. Eski Türk geleneği göstergesi değil. Ama hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından geldiği inanması arkadaşlar bu da gök tanrı inancıdır. Kut inancı tabiri caizse. Bunu da sayabiliriz. O yüzden 1 ve 3'ü söyleyebiliriz. Gelelim buraya. 11 soru. Karahanlar döneminde kaleme alınan bu eser Türkçe ait bütün lehçelerin yer aldığı ilk sözlük olma özelliğine sahiptir ve ayrıyeten bir Türk haritası vardır. Arkadaşlar Türk kelimesini duyduğunuz zaman Divan-ı Lugat Türk'ten şaşmayacağız. 12. soru. Aynı zaman dilimi içerisinde yaşayan devletlere çağdaş devlet denir. Buna göre 963-1187 yılları arasında yaşamış olan Gaznelilerin devletlerinden hangileri çağdaş olduğu söylenebilir? Arkadaşlar Karahanlarla çağdaştır. Büyük Selçuklarla çağdaştır. Ama ve lakin Harzemşahlar 1200 yıllarda kurulmuştur. Bu yüzden arkadaşlar onlarla çağdaş değildir. Cevabımız Edirne. 13. soru. Karahanlı Devleti'nde diğer Türk İslam devletlerinden farklı olarak halkın tamamına yakını Türklerden oluşmaktaydı. Bu durumun aşağıdaki gelişme hangileri ortam hazırladığı savunulabilir? 1. Türkçenin yaygın olarak kullanılması. Türk halk varsa evet Türkçe yaygın olarak kullanılır. 2. Ordu ve bürokrasi Türklerin ağırlıkta olması. Evet arkadaşlar buna da ulaşabiliriz. 3. Bilimsel çalışmanın hız kazanması. Arkadaşlar burada bir ırk ayrımı ya da bir şey yoktur. Statükosu yoktur. Bu yüzden cevabımız C. 1 ve 2'dir. 14. soruya da bakalım. Kutadgu Birlik'te devlet teşkilatının özellikleri şu şekilde dile getirilmiştir. Memleketi otorite tutmak için nokta nokta lazımdır. Askeri beslemek için servete ihtiyaç vardır. Bu malı elde etmek için halkın zengin olması lazımdır. Halkın zengin olması için de doğru kanunların koyulması gereklidir. Bunlardan birisi ihmal edilse devlet çözülmeye yüz tutar ifadesi. Demiş ki devletin ayakta kalması için aşağıdakilerden hangisinin güçlü olmak zorunda değildir? Arkadaşlar bakalım şimdi kavramlara bakaraktan görelim. Hukukla ilgili bir şey var mı? Doğru kanunların koyulması hukuku gösterir. Devam edelim. Orduyla ilgili bir şey var mı? Askeri beslemek orduyu gösterir. Servet maliyeyi gösterir. Devletin çözülmesi, memleket otoritesi merkeziyetçiliği gösterir. Ama dinle ilgili bir gösterge yoktur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar şimdi gelelim Türklerin İslamiyet'i kabulünde 7. testimize. Birinci sorudan başlayalım. Hazırsanız. Şöyle de yakınlaştıralım güzel görmeniz için. Demiş ki Oğuz boylarından Müslümanlığı kabul edenlerden etmeyenleri ayırmak için Müslüman Oğuzlara ne denir? Arkadaşlar Müslüman Oğuzlara Türkmen, Hristiyanlara Uz denir. Bilginiz olsun. O yüzden cevabımız C. İkinci soruya gelelim. Demiş ki Şöyle fareyi yönlendirelim. Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey, Dandanakan zaferi sonrasında toplanan kurultayda hükümdar ilan edilmiştir. Tuğrul Bey kurultayda eski Türk geleneklerine uygun olarak ülke topraklarını hanedan üyeleri arasında paylaştırdı. Bu gelişmeye göre Selçuklarla ilgili merkezi yapı güçlü değildir. Evet, hanedan üyelerine paylaştırdığı için güçlü değildir. Eski Türk gelenekleri devam ettirilmiştir. Evet, kurultaydaki eski Türk geleneklerine göre devam etmiş. Bizans ağır bir yenilgiye uğratılmış. Arkadaşlar buradaki geçen savaş Dandanakan 1040 yılında Gaznelilerle yapılmıştır. O yüzden buna ulaşamayız. 1 ve 2. Üçüncü soruya gelelim. Şöyle de bir yaklaştıralım ki güzelce görün. Türklerin en kalabalık boyu olan Oğuzlar 11. yüzyıldan başlayarak değişik bölgelerde birçok devlet kurmuşlardır. Bu devletler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Osmanlılar Kayı boyundan, Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Kınık boyundan, Akkoyunlar farklı boydan ama Karahanlılar arkadaşlar Oğuzlardan değildir. Bilginiz olsun. Cevabımız Adana. Dördüncü soruya geldiğimiz zaman ise yukarıdaki savaşlardan hangileri sonucunda Büyük Selçuklular Gazneli'yi yenilgiye uğratarak Gaznelilerin gücünü kırmıştır? Arkadaşlar Nesa, Serah, Dandanakan 1035, 1037 ve 1035, 1038 ve 1040 olmak üzere bu üçü de Gaznelilerle yapılmış ve yenilgiye uğratılmıştır. Beşinci soru. Selçuklarla Bizans arasında meydana gelen ilk büyük savaş. İlk kelimesinden aklınıza direkt gelmesi gerekiyor arkadaşlar. 1048 Pasinler. Anadolu'nun kapılarını tıklattık. Altıncı soru. İslam dünyası siyasi otoritenin Türklerin eline geçtiğine yukarıdaki durumlardan hangileri doğrudan kanıt olabilir? Siyasi otorite İslam dünyasında Türklerin eline geçmiş. Bakalım. Birinde demiş ki Abbas halifesinin Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı vermesi, bu direktmen kabul edilebilir. Gaznelilerin İslamiyet'i Hindistan bölgesine yayması, bu güzel bir şey ama siyasi otoritenin ona eline geçtiğini göstermez. Halife bir ünvan vermemiş. Malazgirt Savaşı'nda Selçukluların Bizans'ı yenilgiye uğratması. Arkadaşlar bu da güzel bir şey İslamiyet'i yaymak amacıyla ama siyasi otoriteyi doğrudan göstermez. Sadece ilki gösterir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana. Evet. Burada demiş ki Melikşah'ın ölümünden sonra Karahanlı ve Gazne'yi yenilgiye uğratarak Büyük Selçuklu'nun en son parlak dönemi yaşatan sultan kimdir arkadaşlar? Sencer'dir arkadaşlar. 1117 Katvan Savaşı ile de esir düşmüştür Oğuzların eline. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar. 8. soruya bakalım hemen. Hristiyan aleminin kutsal yerlerinden biri olan Ani bölgesinin alınmasında Abbas halifesinden Kaim ve Emrullah'tan Ebu'l Feth unvanını alan kişi arkadaşlar 1064 yılında Ani Kalesi'ni alan Sultan Alparslan'dır arkadaşlar. Bilginiz olsun. 9. soruya gelelim.
Aşağıdaki Türk boylarının hangisi Türk İslam kültürünün geniş kitlelere yayılmasını daha çok olanak sağlamıştır demiş tabiri caizse. Arkadaşlar cevabımız Oğuzlardır. Hem Büyük Selçuk Devleti hem Akkoyunlar hem Türkiye Selçuk Devleti hem de Osmanlı Devleti'nin kurucularındandır Oğuzlar. 10. soruya bakalım arkadaşlar. Büyük Selçukların yıkılmasına etkili olan aşağıdakilerden hangisi eski Türk geleneklerin devam ettirmesinden kaynaklı arkadaşlar? Bakalım, Batinilik eski Türk geleneği değildir. Atabeylerin bağımsız hareket etmesi eski Türk geleneği değildir. Abbas Halifesi eski Türk geleneği değildir. İslamiyet öncesinde geleneğin aynı olması gerekiyor. Katvan Savaşı'na yenilmesi değildir. Ama hanedan üyeleri arasında taht kavganın yaşanması arkadaşlar eski Türk geleneklerinden kaynaklı olumsuz bir nedendir. Ülke hanedanındaki tüm erkekler taht sahibi olabilir. 11. soruya bakalım arkadaşlar. Demiş ki Türk İslam Devletleri'ndeki savaşların hangilerinin ardından ortaya çıktığı söylenebilir? Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi, Bizans'ın Türkler üzerine baskısının azalması, Büyük Selçukluların yıkılış sürecine girmesi. Savaşların hangilerinin ardından ortaya çıktığı söylenebilir? Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans'ın Türkler üzerine baskısının azalması söylenebilir. Türklerin Doğu Anadolu'ya yerleşmesi 1048 Katvan, 1048 Pasinler. Büyük Selçuklu'nun yıkılış sürecine girmesi ise arkadaşlar söyledim Sencer zamanı Katvan. O yüzden 1, 2, 3'ü 3'ünü de alabiliriz. Yani şu gösterdiğim Pasinler, şu Malazgirt, şu da Katvan. 12. soru. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın ölümünün ardından Suriye, Anadolu, Irak, Kirman bölgelerinde merkezden bağımsız hareket eden devletler ortaya çıkmıştır. Büyük Selçuklar'daki bu uygulamalar aşağıdakilerden hangisine ortamazın savunulabilir? Nedeni ise şudur arkadaşlar. Bu bölgelere hepsinde bir hanedan üyesi vardır. Bu yüzden hanedan üyesi ülkenin ortak bir ortağı sayılabilir. Cevabımız o yüzden Adana. Ülkeyi hanedan üyelerinin ortak malı saymalarıdır. 13'e gelelim. Büyük Selçukların kurdukları coğrafya ve zaman dilimi göz önünde bulundurduklarını aşağıdaki devletlerin mücadele içinde olduğu söylenebilir. Hangileriyle? Büyük Selçuk Devleti'nin. Arkadaşlar biz Karahanlarla mücadelelerini biliyoruz. Gaznelilerle mücadelelerini biliyoruz. Nesa, Serah ve Dandanakan. Ama Memlükler arkadaşlar Mısır'da kurulmuştur ve daha sonra kurulmuştur. Memlükler arkadaşlar kölemendir. Lütfen videoları izlerken bu artı bilgilerimizi bir kenara yazmanızı istiyoruz sizlerden. 14. soruya geldiğimiz zaman ise direkt ben şey okuyorum, siyah bölgeyi. Meliklerin yetiştirilmesine sorumlu olan devlet görevlisi Atabey'dir arkadaşlar ilk Müslüman Türk devletlerinde. Lala Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin yöneticisi. Muhtesip Osmanlı Devleti'nde belediye işlerine bakar. Şıhne Selçuklar'da askeri validir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Atabey'dir.
Evet arkadaşlar, 8. testimize geldik. Son testimiz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sizlerle çözelim ve testimizi bitirelim. Demiş ki, okuyoruz. İslamiyet'ten önce Türk devlet geleneğinde olduğu gibi Büyük Selçuklu Devleti'nde ülke hükümdar ailesinin ortak malı kabul edilmiş. Biz bunu söylemiştik. Selçuklular'da devletin tek temsilcisi sultandır. Ama hanedanda herkes tahta geçebilir. Töre ve yasaya aykırı olmamak şartıyla her hususta mutlak hakim hükümdar hiçbir zaman kutsal ve sorumsuz değildir. Bu bilgilere göre Selçuklu devlet anlayışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Orta Asya geleneklerini devam ettirmiştir. Evet. Kendinden önceki Türk geleneklerine. Hükümdar kanunlara göre hareket etmiştir. Evet arkadaşlar. Töre ve yasaya aykırı olmamak şart demiş. Kanun üstünlüğü benimsenmiş. Aynı kelimeden götürebiliriz. Taht kavgaları uygun ortam. Evet arkadaşlar. Ülke hükümdar ailesinin ortak malı kabul edilmiş. Ama rahip kral anlayışıyla ilgili herhangi bir bilgi yok. İkinci soruya gelelim arkadaşlar. Biraz da yakınlaştıralım sizler için. Bayağı yakınlaştırdım ama olsun. Demiş ki Büyük Selçuklu'da tahta çıkan hükümdarların aşağıdaki hükümdarlık alametleri hangisini gösterdikleri söylenemez. Para bastırmak vardır, tuğra çekmek vardır, nevbet çaldırmak vardır, çetir yani şemsiye vardır ama halka Kur'an-ı Kerim dağıtmak diye bir hükümdarlık alameti yoktur. Arkadaşlar çetiri lütfen unutmayın. Üçüncü soruya gelelim. Büyük Selçuklu'da resmi yazışmalarda ve bilimsel çalışmalarda Arapça ve Farsçanın yaygın olarak kullanıldığı görülmüştür. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, Karahanlar Türkçe ağırlıklıyken Büyük Selçuklular ve Gazneliler Arapça Farsça ağırlıklıydı. Bu durumun hangilerinin Orta Asya'da savunulabilir? Türkçenin geri kalması, evet arkadaşlar, Arapça ve Farsça ileri seviyede kullanılıyor, Türkçe geri kalıyor. Devlet belgelerini halkın anlayamaması arkadaşlar. Evet, aradaki biraz dilden kaynaklı bir sıkıntı yaşanıyor ama ekonomik zayıflamayla bir alakası yok. O yüzden arkadaşlar cevabımız 1 ve 3 olan Denizli'dir. Şimdi dördüncü soruya gelelim. Biraz yavaş geliyoruz, siz de dinlenin. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk İslam Devleti'nin genel özellikleri arasında gösterilemez? Ülke hanedanı ortak malı, bunu söyledik. Abbas halifesinden menşur almak, onay almak, bunu da kabul ediyoruz. İslam inancının geniş kitlelere yaymıştır. Evet, Orta Avrupa'ya kadar, Afrika'ya kadar. Düzenli askeri birlikler kurmuştur ama her alanda Türkçeyi kullanmıştır diyemeyiz arkadaşlar. Arapça, Farsçayı da kullanmışlardı. Bu yüzden cevabımız Denizli. Evet, 5. soru. Büyük Selçukluların 1040 Dandanakan Savaşı'nın ardından hızlı bir şekilde genişleme politikası takip etmesine. Arkadaşlar 1040 Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklularla Gazneliler arasında. Yukarıdaki durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Göçebe Türkmenlerin yurt gereksinimlerini karşılamak en büyük amacı Büyük Selçukluların, Tuğrul Bey'in bu dönemde. Abbas Halife'nin baskıdan kurtarmak, bu dönemde böyle bir düşüncesi yok arkadaşlar. Anadolu'da yeni beylikler kurmak arkadaşlar bu dönemde böyle bir düşüncesi yoktur. Bu yüzden cevabımız yalnız Adana. Şimdi 6. soruya gelelim. Büyük Selçukluları içten çökertmek için Batınilik faaliyetlerini destekleyen devlet hangisidir derse arkadaşlar Fatimilerdi. Bu bilgi sorusudur. Fatimiler.
7. soru. Sultan Alparslan döneminde Batı'nın yıkıcı faaliyetlerini engellemek, Sünni İslam öğretisini yaymak için aşağıdaki medrese hangisi açılmıştır derse arkadaşlar biz Alparslan dönemi, Büyük Selçuklar döneminde biliyoruz ki Nizamiye Medresesi, Nizami Mülk tarafından Batinilik Hasan Sabbah'ın faaliyetlerini engellemek amacıyla yapılmıştır. Cevabımız burada Bursa. Evet arkadaşlar, şimdi 8. sorunun arka sayfası 8. soru, 8. testin 8. sorusu. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ordu millet anlayışı varken İslam sonrası Guleman-ı Saray, Hafsa ordusu, İkta askerleri gibi düzenli birlikler oluşmuş. Bu değişimin nedeni nedir? Arkadaşlar bu değişimin nedeni tamamen yerleşik yaşama geçilmesi ve düzenli ordu sistemine geçilmesi. Bu yüzden cevabımız Adana'dır. Horasan merkezi kurulan Büyük Selçuklu Devleti teşkilatlanmasında unsurların hangi etkisi sözü vardır, etkisi vardır? İran etkisi kesinlikle vardır. Fars etkisi diyebilirsiniz arkadaşlar. Yönetimde kullanılmıştır. Arap etkisi yoktur ama Orta Asya yani eski Türk gelenekleri vardır. Bu yüzden cevabımız Denizli. 1 ve 3. Mimari açıdan önemli gelişmeye imza atan Büyük Selçuklu'nun yayılma alanı göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangilerinde eserlerin bulunması beklenemez? Nişabur, Rey, Bağdat, İsfahan beklenir ama Konya Büyük Selçuk değil, Türkiye Selçuklu Devleti'nin İznik'ten sonraki Haç Seferi'nden sonraki başkentidir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Konya. 11. soru. Selçuklulardaki devlet teşkilatındaki Fars etkisi yani İran etkisi görülmesine karşın Atabey, Subaşı, Çavul gibi teşkilatlarda Türkçe terimler kullanılmıştır. Buna göre ulus bilinci devam etmiş mi? Evet, Türkçe kavramlar kullanılmış. İran devlet teşkilatı gelişmiş mi? Evet, devlet teşkilatında Fars etkisinden gelişmiş. Selçuklar kendine özgü bir yapı oluşturmuş mu? Hayır arkadaşlar. Farklı bir kültürden etkilenmiş. Bu yüzden 1 ve 2'yi kabul ederiz ama 3'ü kabul edemiyoruz. 12. soru. Büyük Selçuklar kurdukları coğrafyanın etkisiyle devletin en büyük bürokratik kademelerine İran kökenlerini geçirmiştir. Ben İran kökenleri geçirsem devletin kademesine, tabii ki Türkmen devletleri bana küsecektir. Bunu ortam hazırlamıştır arkadaşlar. Zaten hatırlıyorsanız Büyük Selçuk Devleti'nin son büyük padişahı Sultanı Sencer 1117 Katvan Savaşı'nda arkadaşlar Oğuzlara esir düşmüştür. Yani bilginiz olsun. 13. soru demiş ki Büyük Selçuk devlete karşı işlenen büyük suçlar. Arkadaşlar burada sorunun şeyini yanlış yazma. Divanı mezlim değil, divanı mezalim. Vatana ihanet, askeri suçlar burada işlenir. Bilginiz olsun. Divanı Berit Posta Teşkilatı, Divanı Tuğra arkadaşlar fermanları çeker. Divanı İnşa adli ve mali işleri kontrol eder arkadaşlar. 14. soruya geldiğimiz zaman ise Büyük Selçuklularda gelişme hangi devletin sınırlarının daralmasına, atabeylerin bağımsız hareket etmesi, meliklerin hocasıdır, devlet zayıfladığı zaman bağımsız hareket ediyor. Bu oluşturabilir. Savaşların kaybedilmesi başlı başına etkendir ama Anadolu'ya akınlar yapılması, sınırların daralması, sınırların genişlemesine neden olur.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sürekli böyle video çektiğimiz için. 1 ve 2'yi baz alıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa. Geçmiş olsun arkadaşlar. Videoyu dinlediğiniz için size şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.